Bu dersimizde bir önceki dersimizde gördüğümüz soru kalıbının biraz daha bilinmeyen ifadeler katılarak şekillenmiş soru hallerini göreceğiz. Hemen soru çözümlerimize geçiyoruz. İsa A yaşındayken Musa B eksi C yaşında olduğuna göre İsa A artı C yaşına geldiğinde Musa kaç yaşında olur? Mantık olarak bir önceki dersimizde anlattığımız soru kalıbının birebir aynısı. Sadece içinde ne dedik? Bilinmeyenler var dedik. Hemen geliyorum. İsa ve Musa şeklinde yazdım bakın. İsa A yaşındayken Musa B eksi C yaşında olduğuna göre İsa A artı C yaşına geldiğinde, bakın İsa'nın yeni yaşı A artı C. A artı C yaşına geldiğinde Musa kaç yaşında olur? Hemen bakıyorum, diyorum ki İsa ne kadar büyüdü? C yaş kadar büyüdü, doğru mu? A'ydı, A artı C oldu. O zaman Musa da C kadar büyümeli. Doğru mu? O zaman Musa'nın yeni yaşı bakın eski yaşına, yani B eksi C'ye ne eklenmeli? Aradan geçen süre olan artı C yılı kadar ekleme yapılmalı. Doğru mu? Buradan C'ler birbirini götürdü. Demek ki Musa'nın yaşı nedir? B'dir diyoruz. A'ydı İsa, A artı C oldu. Aradan geçen süre C kadar. Onu da nasıl buluyorum? Yeni yaşından diğerini çıkarıyorum bakın. A artı C'den A'yı çıkardım. O da ne yaptı? C yaptı bakın. Ayhan A artı B yaşındayken Burhan B artı C yaşında olduğuna göre Ayhan A yaşındayken Burhan kaç yaşındaydı? Bakın bu sefer de geriye bir dönüş var. Ayhan dedim, Burhan dedim. Ayhan A artı B yaşındayken Burhan B artı C yaşında. Bize diyor ki Ayhan A yaşındayken A yaşındayken Burhan kaç yaşındadır? Bizden istenilen bu. Bakıyorum ne kadar yıl geriye gitti? B yıl kadar geriye gitti değil mi? A artı B'den A'ya gitti. Atıyorum yirmi beşten on sekize gitseydi siz ne diyecektiniz? yirmi beş eksi on sekiz yedi yıl gitmiş. Aynı mantıkla A artı B'den ben A'yı çıkardım. Bakın B yıl geriye gittim. O zaman burada da B yıl geriye gitmem lazım. Hemen geliyorum. B artı C'den bakın buradaki mantığın aynısı B'yi çıkarıyorum. Çıkardığım zaman B'ler gitti. Ne olacaktır? Burhan C yaşında olacaktır. Demek ki Ayhan A yaşındayken Burhan C yaşındaydı. Mantık bu kadar.
Hacı A yaşındayken Murat B yaşında olduğuna göre Hacı C yaşına geldiğinde Murat kaç yaşında olur? Hemen geldim. Hacı yazdım, Murat yazdım. Hacı Murat'ı yazdıktan sonra Hacı'nın yaşı A, Murat'ın yaşı B'ymiş. Hacı C yaşına geldiğinde, bakın şuradaki ifadeler çok önemlidir. Onu özellikle belirteyim ben. Hemen şuradan bir saniye. Şu geldiğinde, C yaşındayken C yaşına geldiğinde, burada arasındaki farkı iyi yakalamamız gerekiyor. Geldiğinde de de demek ki ne olmuş bakın, büyüme anlamı var burada değil mi? Hacı C yaşına geldiğinde bir büyüme olayı var. Burada bir büyüme var. Geldiğinde Murat kaç yaşında olur? Şimdi ne kadar büyüdü bu? Büyümesinde yaşı artar değil mi? Bu aradaki yılı nasıl gösterebilirim ben? C eksi A kadar süre geçti bakın. Atıyorum on iken on beş olmuşsa siz ne yapıyordunuz? on beşten onu çıkarıp beş yıl büyüdü diyordunuz. Aynı mantık. C eksi A kadar büyüyecek. O zaman Murat da C eksi A kadar büyüyecek. Hemen ufak bir rakamla göstereyim bakın. Bu on yaşında diyelim. Bu on beş yaşında. on beş eksi on yani beş kadar büyümüştür değil mi? Hemen getirip burayı da beş kadar büyütmemiz lazımdı. Atıyorum B artı beş yazmamız lazımdı. Ama C eksi A kadar büyümüş. Getirdim. C eksi A'yı yazdım. Hemen geliyorum. Buradaki yaşı bulacağım bakın. B'ydi. C eksi A kadar büyüdüğüne göre C eksi A'yı getirdim yazdım. Demek ki Murat'ın yaşı bakın B artı C eksi A kadar olur diyoruz. Böyle sorular karşınıza geliyor sınavlarda. Onu da belirtmiş olayım. Ali A yaşındayken Veli B yaşında olduğuna göre hemen geldim yazdım. Ali, Veli. Ali A yaşındayken Veli B yaşındaymış. Ali C yaşındayken, bakın geçmişe yönelik kullanılır bu. C yaşındayken geçmiş bir zamandan bahsediyor. Şuraya diyelim. C yaşındayken Veli kaç yaşındaydı? Bakın buradan da yakalayabilirsiniz. Geçmiş zamanı kullanacağız. Şimdi bu kadar yıl ne oldu? Geriye gitti. İsterseniz önce basit bir rakamlarla hatırlamaya çalışalım. on beşti diyelim, burası on. beş yıl geriye gitti değil mi? Geriye gidilen süreyi nasıl bulursunuz? on beşten onu çıkararak bulursunuz değil mi? Bakın C'den A'yı çıkarmazsınız. A'dan C'yi on beşten onu çıkaracaksınız. O zaman ne kadar geriye gitti bu? A, A eksi C yıl kadar geriye gitti. Bunu bir daha belirtelim. A eksi C yıl kadar geriye gitti. Bakın bu pozitif bir değer. O zaman burada da A eksi C yıl kadar geriye gideceğim ben. Geriye gideceğim.
Mesela burada burayı beş bulmuştunuz ya. on beşten beş çıkardınız, bakın on. O zaman ne yapacağız burası için de? B'den neyi çıkaracağız? A eksi C yılı çıkaracağız. Buraya dikkat. B'den A eksi C yılı çıkaracağız. Buradan ne olur? B eksi A eksi diğerini artı yapar. B artı C. Demek ki Veli o zamanlar B eksi A artı C yaşında. Bunu biraz daha düzgün böyle gösterebilirler. B artı C eksi A. Bunlar aynı şeyler. Buraya dikkat edelim. Şimdi burayı tekrardan alayım. Bakın. Şimdi Ali eğer on beş yaşında olsaydı, bakın on beş yaşında ne diyor? C yaşındayken, on yaşındayken ne diyecektik? beş yıl geriye gitmiş. beş yıl geriye gitmiş. O zaman derim ki A eksi C yıl kadar geriye gitmiş. Tamam, okey, buraya kadar tamam. A eksi C yıl kadar geriye gitmiş. Yani beş pozitif bir değer. on beşten bakın beş çıkardığınız zaman onu buluyorsunuz. Yakalayabiliyorsunuz. Aynı mantıkla B değerinden neyi çıkaracağız? Geriye gidilen yılı. A eksi C'yi çıkaracağız. Buradan da değerimizi elde etmiş oluyoruz. Veya bu soruda şeyi de düşünebilirsiniz. Bakın yaş farklarından da gidebilirsiniz. Normalde Veli ile Ali'nin yaş farkına bakalım. Veli eksi Ali diyelim mesela. Normalde nedir bakın? B eksi A şu anda. Peki şimdi ne olacak? Bilmiyorum. Bu yaşı X diyelim buraya. Tamam mı? Buraya X diyelim. X eksi C olacak. Doğru mu? Bakın size çok pratik bir yol vermiş oluyorum. C'yi atalım diğer tarafa. B artı C eksi A ne olacaktır bakın? Yaşı olacaktır. Bu mantığı da kapmış bulunuyoruz. Anlaşıldı mı? Her ikisini de kapıyoruz. Mesela burada bu çözüm yolu daha iyi. Size daha önceki derslerde belirttiğim gibi farklı yolları biliyoruz. Hangisi işimize geliyorsa onu kullanıyoruz. Sınavlarda hız kazanmanın püf noktası da zaten bu. Ali'nin bugünkü yaşı A, Veli'nin B, Cem'in ise B eksi A'dır. Ali üç A eksi B yaşına geldiğinde Veli ile Cem'in yaşları toplamı ne olur? Şimdi burada üç kişi oldukları için yaş farkını kullanmaktan çok neyi yapmamızda fayda var? Aradaki artış sürecini, değil mi? Bir önceki sorumuzda yaş farkını kullanmıştık. Burada e, yaş farkı değil de bizim aradaki süreyi kullanmamız bizim için daha iyi. Hemen Ali, Veli, Cem'i yazalım şöyle. Ali, Veli, Cem. Ali A yaşında diyor. Veli B yaşında diyor bugün. Cem ise B eksi A yaşında. Ali üç A eksi B yaşına geldiğinde, yani Ali'nin yaşı üç A eksi B olduğunda Veli ile Cem'in yaşları toplamı ne olur diyor. Hemen bakıyorum. Ali ne kadar büyüdü? Geldiğinde bakın yaşına geldiğinde bir büyüme söz konusu. Ne kadar büyüdü? Aradaki fark kadar. Aradaki fark nedir? Hemen diyoruz şurada üç A eksi B'den bakın A'yı çıkardık. Aradaki fark iki A eksi B. Doğru mu? Yani iki A eksi B kadar büyüdü bu.
O zaman diğerleri de iki A eksi bak. Veli de iki A eksi B kadar büyümeli. Cem de iki A eksi B kadar büyümeli. Büyütelim hemen ikisini de. iki A eksi B, B daha bakın burası iki A oldu. Şimdi burayı topluyorum. iki A eksi B artı B eksi A. İkisini toplarsak B'ler gider. Buradan da A'yı yakaladık mı? Veli ile Cem'in yaşları toplamı bakın. iki A artı A'dan o da eşittir üç A olacaktır. Yine sınavlarda gelmiş bir soru, onu da belirtmiş olalım. Daha doğrusu benzer yapısı. Şimdi birebir sınav sorularını almıyoruz telif hakkı sebebiyle. Özgür'ün bugünkü yaşı iki A, Evin'in B artı C, Asmi'nin ise üç B eksi iki A'dır. Özgür dört A eksi iki B yaşına geldiğinde Evin ile Asmi'nin yaşları toplamı ne olur? Yine aynı mantıkla çözeceğimiz bir soru. Özgür, Evin ve Asmin yazdık bakın. Özgür'ün bugünkü yaşı iki A, Evin'in B artı C, Asmin'in ise üç B eksi iki A. Özgür dört A eksi iki B yaşına geldiğinde bakın büyüme söz konusu. Zaten iki A dört A gerçi oradan çıkarılmaz da eksi B'nin değerinden dolayı. iki B yaşına geldiğinde yani büyüdüğünde ne kadar büyüyor Özgür bakalım. Şu aradaki artış bizim için önemli. Ne kadar arttı? Bu ikisinin farkı nedir? Hemen şurada bakın şöyle çözüyorum. dört A eksi iki B'den iki A'yı çıkardığım zaman iki A eksi iki B. Yani iki A eksi iki B yaş kadar büyümüştür bakın Özgür. iki A eksi iki B kadar büyüdü. O zaman Evin de büyüyecektir, Asmin de büyüyecektir diyebilir miyiz? Peki bunlar ne kadar büyüyecektir? Yine aynı miktar. Zaman hepsi için aynı geçiyor. iki A eksi iki B, iki A eksi iki B. Hemen büyüttük bakın. Topluyorum. B artı C ile iki A eksi B'yi topladığım zaman, eksi iki B'yi topladığım zaman ne yapar? iki A B eksi iki B daha eksi B artı C. Bakın ikisini topladım. Şimdi Asmin'in yaşını bulalım. İkisini topluyorum. üç B, pardon buradan iki B çıkıyormuş. Onu hemen çıkaralım. üç B'den iki B çıktı. B eksi iki A, iki A daha sıfır. Demek ki Asmin'in yaşı da B oldu. Şimdi ikisinin toplamını istemiş. Evin artı Asmin'in yaşları toplamını istemiş. Hemen getirip yazıyorum. Evin'in iki A eksi B artı C'ydi. Asmin'in B'ydi. Bakın şunlar birbirini götürdü. İkisinin yaşları toplamı ne olacaktır? iki A artı C olacaktır diyoruz. Gördüğünüz gibi karışık gibi gözüküyor. Bir sürü bilinmeyen var ama temel mantığı çok basit. Çok basit olduğu için de rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Genelde bu soru geldiği zaman herkes boş bırakır. Daha doğrusu matematikle ilgili sıkıntı yaşayan arkadaşlar boş bırakır. Boş bırakmıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet kolay bir mantık. Sadece yaş farkına bakıyoruz. Ne kadar büyümüş veya ne kadar geriye gitmiş.